Bir ekonomik krizle ve hazırlıksız yakalandık.
Maalesef tablo bu. Deniz abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta devam ederiz. Efendim şimdi ben Deniz abiyi uğurlarken şimdi bir market düşünün. Geçen yıl gittiniz o markete, aynı ürünü aldınız. İşte aynı bütçeyle gittiniz ama sonrasında yani bir yıl sonra acaba almış olduğunuz ürünler, onun fiyatı Türkiye'de olsa ne kadar artmış olur? Kanada'da olsa nasıl sonuçlanır bu alışveriş?
Geçtiğimiz yıl dört nokta doksan dokuz dolara aldığımız ayçiçek yağımız hala dört nokta doksan dokuz dolar.
bir kiloluk bir kıyma aldık ve fiyatın değişmediğini görüyoruz. on iki dolardı, yine on iki dolar veriyoruz. Alışveriş tutarımız iki yüz doların altında kaldı. Bu alışverişi seneye yapsak yine ya iki yüz bir dolar tutacak, ya iki yüz dolar tutacak, ya yüz doksan dokuz dolar tutacak.
Aynı marketten, aynı gramajda, aynı marka ürünleri aldılar. Aynısını bile değil, daha az ödediler. Kanada'da yaptıkları alışveriş yüz doksan dokuz Kanada doları tuttu. Alışverişin aynısı Türkiye'de ise altı yüz yirmi dört lira. Kanada'da asgari ücret ortalama iki bin sekiz yüz beş dolar. Türkiye'de ise iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Yani Türkiye'deki asgari ücretli aynı ürünlere bütçesine göre Kanadalı asgari ücretliden üç kat fazlasını ödemiş oldu. Aslında sadece asgari ücretli değil, herkes.
Bizim bir ayda gördüğümüz fiyat artışlarını bu tip ülkeler e, bir yılda görebiliyorlar.
Süt ürünlerindeki düşüş Türkiye'de görülmedi, aksine fazlasıyla arttı. Örneğin iki kiloluk kaşar peyniri geçen yıl kilosu yirmi beş liradan elli liraydı. Bu sene kilosu kırk dört liradan doksan lira.
Geçtiğimiz yıl iki paket kaşara toplam on bir elli sekiz vermiştik ama bu yıl yalnızca on dolar ödeyeceğiz. Çünkü kaşarın fiyatı ucuzlamış arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl iki paket almış ve toplam yedi doksan sekiz dolar ödemiştik. Bu yıl yalnızca beş doksan sekiz ödeyeceğiz çünkü yoğurdumuzun fiyatı ucuzlamış.
Kanada'da yaşayan ve asgari ücret alan Özge Cem Yücel çifti fiyatların hiç yükselmediğini fark etti. Geçen yıl Türkiye'deki asgari ücretli çiftle sosyal medya kanalları için market fiyatları karşılaştırması yapmışlardı. Bu sene de yapmak istediler ama Türkiye'deki çifte aynı markette çekim izni verilmedi. Onlar da Türkiye'den sadece alışverişin sonucunu paylaştılar.
bir kiloya yakın bir kuşbaşı et aldık. Geçtiğimiz sene on altı dolar kırk sekiz sent vermiştik. Bu sene fiyatın on altı dolar sıfır sekiz sente düştüğünü görüyoruz.
Türkiye'de ise et fiyatı en fazla artan ürünlerden biri oldu. Kanada'da olduğu yerde kaldı ama örneğin bu marketin bu reyonunda dana kuşbaşı geçen sene kırk iki lira civarındaydı. Bu sene elli sekiz lira.
Yılbaşından bu yana baktığımızda tarım üreticilerinin maliyetleri yüzde yirmi bir artmış.
Tereyağı fiyatı Kanada'da on sent artarken Türkiye'de uçan ayçiçek yağı fiyatı Kanada'da aynı kaldı. Un, şeker gibi temel gıdalarda hiçbir artış yaşanmadı. Daha birçok kalemde alışveriş yapan çift yüz doksan dokuz nokta seksen dokuz dolar ödedi. Türkiye'deki aynı alışveriş ise altı yüz yirmi dört lira kırk sekiz kuruş.
Asgari ücretlinin zaten bu kadar tutardaki alışverişi tek seferde yapmasına imkan yok ama eğer yaparsa maaşının dörtte biri gidecek. Kanada'da bir asgari ücretlinin maaşının ise on dörtte biri.
Tuğba Cankurt, Berker Cankurt diyor ki market kanayan yaramız. Ahmet Arslan kendisi Mersin Tepeköy'den bir üretici, bir çiftçi ve o da çıkış yolu için şunu söylüyor. Çıkış yolu üretmektir, ithalatı durdurmaktır, üreticiye, üretene destek vermektir. Emin olun ki şu tarım politikasında ben daha iyi adımlar atarım diyor Ahmet Arslan bir üretici olarak, bir çiftçi olarak. Birazdan Mersin'e dair bir haberimiz de var. Mersin'de yani bir çiftçi desteklendiğinde nasıl